Sevgili Şehri Gündem izleyicilerimiz, Azerbaycan Bakü'den çekimlerimize devam ediyoruz. Yanımızda Emsa Food Genel Koordinatörü Ünsal Bey var. Merhabalar Ünsal Bey.
Merhabalar.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki e, ismim Ünsal Yeltan, genel koordinatörüyüm. Restorantımızın e, Azerbaycan ve Gürcistan tarafında restoranlarının hepsinin sorumlusu olarak devam ediyorum. Ayrıca sizi restorantımızda ağırlamaktan çok memnun olduk. Hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Ee, bize bu güzel restorandan bahseder misiniz Ünsal Bey?
Tabii ki e, Azerbaycan'ın en güzel noktalarından e, Bakü'nün Hazar Denizi'nin kıyısında bulunan bir restorantımız e, DİNEHALL. iki bin on altı yılında ilk restorantımızı e, Gürcistan Tiflis'te Rustaveli, Şato Rustaveli Caddesi'nde e, açtık. E, Tiflis halkı ve gelen turistlerin çok e, sevmesinden dolayı ardından e, ikinci şubeyi e, Azerbaycan Bakü şubesinde e, Hazar Denizi'nin kıyısında şu an bulunduğumuz noktada açmış bulunmaktayız. Ee, onun dışında Bakü Bulvarı Azerbaycan için çok önemli bir nokta. Ee, Bakülüler ve turistlerin e, çok tercih ettiği bir nokta. Bu da bizim için büyük bir avantaj teşkil ediyor tabii ki.
Diğer restoranlardan sizin restorantınızı ayıran özellik nedir?
Ee, aslında çok özelliğimiz var. Ee, en baş, en son söylediğim e, olduğumuz lokasyon e, Bakü Bulvarı'nda bulunmamız, e, denizin, Hazar Denizi'nin e, kenarında olmamız, menümüzün çok çeşitli olması, e, burada dünya mutfağından e, seçmeler, etler, steakler çeşitliliğinin çok olması, e, mimarimizin çok güzel olması, çok özenle seçilmiş olması. Ayrıca çocuklar için eğlence alanımızın bulunması, bu da tabii aileleri otomatikman bize çekiyor, e, ve çok tercih etmelerinin sebeplerinden birisi oluyor bizim için. Gelen misafirlerimizden çok iyi yorumlar aldık. E, ve sonra biz dedik ki e, bu gelen yorumları değerlendirelim. E, restoran kalitesinde güzel e, yemekler sunularak bir fast food e, açmaya karar verdik. Ve bu yılın iki bin yirmi bir yılının e, Temmuz ayında yeni konseptimiz olan Burger'ı e, Gençlik Mall'da açtık. E, burada biz ne yapıyoruz? Azerbaycan e, fast food pazarında kaliteli, tabi, e, doğal ürünleri e, hazırladığımız burgerları sunuyoruz. Bu da çok kısa süre içerisinde bize e, olumlu olarak ve güzel yorumlar olaraktan, çok konuşularaktan bize geri dönüşleri oldu. Ve şu an e, iyi bir e, gidişatı var burger'ın.
İleriye dönük planlarınız ve hedefleriniz nelerdir?
Tabii şirketimiz Food olarak şu an iki ülkede, e, Gürcistan, Tiflis'te ve Azerbaycan, Bakü'de olan şubelerin yanında burger konseptimiz e, açıldı. Konseptlerimiz çok iyi yorumlar geliyor. Çok iyi e, geri dönüşler alıyoruz bununla ilgili. Bunları çok kısa süre içerisinde Avrupa'ya ve hatta Amerika'ya e, kadar ulaştırmaya ve yaymaya istiyoruz biz bunları.